Ha gel gel. Otur.
Abi benim. Seninki bizim mekana geldi şimdi. Biriyle konuşuyor, haberin olsun.
Fazla vaktim yok. Sana konuştuğumu kimse öğrenmemeli. Yoksa beni yaşatmazlar.
Merak etme. Adını, adresini, seninle ilgili her şeyi gizli tutacağız. Ama işimize yararsan tabii.
Yarayacak emin ol. Ben bu adamlar için üç yıl kuryelik yaptım.
Hı hı. Tam da o yüzden bizimle konuşmak zorundasın. Muhbirlik yapmazsan ceza indirimini unut.
Az kaldı, bir iki dakikaya oradayız.
Bugün yarın malı ülkeye sokacaklar.
Kim sokacak Sibel? Şu isimleri ver artık.
Polat. Polat Yüce adında Paris'te yaşayan bir iş adamı. Bir de Fransız ortağı var. İş adamı dediysen bildiğin mafya işte. Ama esas patron o değil.
Esas patron kim?
Ne bileyim, basit bir kuryeydim ben. Sadece Polat muhatabım. Polat işinize yarayacak. Malı Avrupa'dan buraya getiren o.
Tırla mı?
Hayır, denizden gelecek.
Hangi liman?
Yemin ederim bu kadar biliyorum. Bak her şeyi anlattım, inan bana. Ama beni koruyacaksınız.
Polat Yüce.
Hı hı.
Dua et bu anlattıkların doğru çıksın Sibel. Gidelim. Daha fazla dolanma ortalarda.
Beraber çıkmayalım. Önce ben çıkayım, sen biraz bekle.
Bekle geliyorum. Sibel neredesin lan? Gel buraya.
Dur. Şşş, ne oluyor?
İn hadi.
Bırak kızı bırak.
Kes lan.
Ah! Dur kal orada polis. Kal orada. Ah! Kahretsin. Polis, polis. Sakin olun polis. Sakin olun, sakin olun.
Yürü.
Ah, İmdat!
Çabuk yürü lan.
Ah, yardım edin ne olur.
Yürü. Bin arabaya bin.
Erol ne olur yapma.
Dur dur dur.
Dur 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 dur. Sıkma, kadın arabada.
Takip edelim abi, hadi hadi.
İçeri içeri içeri. Engin abiye bakın.
Tamam biz içerideyiz.
Biz takip edeceğiz.
Çekil çekil çık. Müdürüm iyi misiniz?
Ben iyiyim. Hadi siz peşine düşün çabuk.
Aliler düştü peşlerindeler. Ezgi kanı durdur, ben ambulans çağırayım.
Merkez bilinen yere acil ambulans. Tekrar ediyorum, bilinen yere acil ambulans. Engin müdür vuruldu.
Rıza baba telsiz duydun mu?
Hayır, kapatmıştım. Ne olmuş?
Ha, haberler kötü baba. Engin. Engin vurulmuş.
Kimdi lan o herif? Kimdi?
Erol bitirdin kendini geri zekalı.
Kapa lan çeneni.
Abi birileri geliyor geriden.
Yapış abi, yapış şuna, yapış, yetişelim şunlara.
Ben biliyorum onlara yapacağımı.
Allah kahretsin.
Takip etmişler. Ne işler açtın lan başıma?
Asıl sen bizi yaktın gerizekalı.
Bahar ilk yardım kutusunu alsan arabadan.
Araba yok. Aliler takibe gitti. Ambulans yolda müdürüm. Tamam mı? Sıkın dişinizi.
Ay ben böyle şansın ya. Ya nereden çıktı bu herifler Bahar? Nasıl görmediniz kızım ya?
Kızın peşindelermiş herhalde. Müdahale edemedik, bir anda geldiler.
Ezgi yavaş biraz ya.
Pardon müdürüm.
Abi hızlanalım. Kıralım şunların önünü hadi.
Nereye lan adi herifler, nereye?
Çek lan sağa.
Kaza yaptıracak bunlar.
Lan, lan dikkat et.
Çeksene arabayı. Yolu açsana kardeşim.
İnin lan arabadan. Çık.
Şşt, dur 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 orada dur. Yaslan arabaya. Yaslan, çık dışarı.
Ateş etmeyin. Dur. Yoksa kız ölür.
Sen de ölürsün. Arkadaşın da ölür. Hepiniz ölürsünüz.
Kurtarın beni, ölmek istemiyorum.
Ah, ah tabii salak.
Tamam abi tamam. Teslim oluyorum.
Nereye kaçıyorsun lan?
Çık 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 sen de çık. Geç geç oraya. Çök. Polise silahlı saldırı ha. Ne yapalım lan şimdi size? Ha?
Ne polisi ya? İndir lan o kafanı. Kaldırma kafanı. Memur mu vurduk biz?
Ulan emniyet müdürü vurdunuz. Emniyet müdürü.
Ne? Allah cezanı versin, bilmiyordum. Verdi zaten, verdi, merak etme. O adamı Sibel'e göz koydu diye vurdum ben abi. Yemin ederim.
Geri zekalı herif.
Tamam kızım tamam.
Kendini de yaktın, beni de yaktın aptal.
Tamam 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 tamam, rahat dur, kalk sen de. Kalk.
Kurşun damarı sıyırmış. Merak etmeyin, iyileşirsiniz.
Duydunuz mu müdürüm? Ağır değilmiş yaranız. İyi.
Yalnız acele etmemiz lazım.
Ah Bahar, beni haberdar edin, tamam mı?
Tamam müdürüm. Siz iyileşmenize bakın. Tamam.
Ah. Ah.
Müdürüm adamları yakaladık. Sibel'i de kurtardık. Her şey yolunda.
Güzel. Ah. Ah. O zaman... Ah.
Bir, şey, bir şey oluyor. Müdürüm.
Ah, bana bir de siz verin. Hadi.
Müdürüm. Müdürüm. Duyuyor musunuz? Müdürüm.
Bayıldı. Gitmemiz lazım hadi.
Ah, Bayıldı. Çabuk hadi.
Nerede Engin?
Arkadaşım bakar mısın? Engin Balkan'ı arıyoruz, yaralı, emniyet müdürü.
Şu an ameliyatta.
Peki durumu nasıl biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Hocalar haber verir. Müsaadenizle.
Tamam tamam.
Heh.
Rıza baba.
Kızım bir şey söyle, nasıl Engin?
İyi abi iyi. Ufak bir operasyona girdi ama ciddi bir şey yokmuş.
Tek kurşun yedi abi. O da ana arterlere falan değmemiş. Yani fazla kan kaybı olmadan yetiştirebildik hastaneye.
Hayati tehlike falan?
Yok müdürüm, iyileşecek.
İyi.
Oh çok şükür, iyi bari ya.
Nasıl yani? Adamların bizim operasyonla alakası yok mu?
Maalesef yok usta. Sen muhbir kızla buluşunca mekanın barmeni kızın sevgilisine haber uçurmuş.
Bu geri zekalı da kızı seninle ilişkide sanmış. Ondan sıkmış sana. Yani ne polis olduğunu biliyor ne de operasyonlardan haberi var.
İyi bari, sevindim.
Müdürüm neye sevindim? Vurulduğuna mı?
Ya kızın deşifre olmadığına sevindim. Anlattıkları çok önemliydi.
Peki isim verdi mi?
Verdi. Polat Yüce diye biri. Ses kaydını aldım. Siz de dinleyin.
Ha.
Bugün yarın malı ülkeye sokacaklar.
Kim sokacak Sibel? Şu isimleri ver artık.
Polat. Polat Yüce adında Paris'te yaşayan bir iş adamı. Bir de Fransız ortağı var. İş adamı dediysen bildiğin mafya işte. Ama esas patron o değil.
Esas patron kim?
Ne bileyim. Basit bir kuryeydim ben. Sadece Polat muhatap. Polat işinize yarayacak. Malı Avrupa'dan buraya getiren o.
Güzel, güzel. Bu çok işimize yarayacak Engin.
İfadeyi hemen savcıya iletelim bence baba. Avrupa'dan gelecek bu malı kesebilirsek adamlara büyük darbe vurmuş oluruz.
Savcı işi bende. Düşünme onu. Tamam mı?
Kızı da koruruz, Polat'ı da buluruz. Ama sen bu halde operasyona devam edemeyeceksin herhalde.
Belki sahaya çıkamam ama merkeze bulunmak isterim.
Ne acelesi var ya, bak dinlenmene.
Müdürüm durun bir. Kimse tatil yapamadı doğru düzgün. Hele de siz. Bence bu bir fırsat. Değerlendirin bunu.
En az üç gün buradasın. Pazarlık yok yani. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Hı hı. Peki Rıza Baba, öyle olsun.
Hadi, hadi çıkalım çocuklar.
Hadi geçmiş olsun.
Hadi dinlen sen de.